Zamansızlık ilk başta. Ben Black Honey rengine, ha hayır, Cola Pop rengine. Cola Pop rengini ve Black Honey rengini almıştım. Cola Pop renginin daha güzel olduğuna çok emindim. Bana daha çok yakışacağına. Hatta neden Black Honey viral ki diyordum. Bence Cola Pop rengi daha güzel diyordum. İşte bu yüzden denemek lazım herhalde. Black Honey renginden razı oldum bu serüvende. Şimdi şunu denemek istiyorum. Geçen Şeyda dedi ki bir hikayesinde şu rengini göz kapağına sürüp dağıttığınız zaman içinden böyle bir kızıl yansımalar çıkıyordu onda. Ama ben şimdi gözüme allık sürdüm, dur. <laughs> Nasıl yapalım ya? Önce elimin boş yerinde bakalım. Görüyor musunuz? Öyle sürelim istiyorum. Çünkü açık konuşmak gerekirse ben bu rengi hiç kullanmamıştım. Böyle bir özelliği olduğundan habersizdim. Bu paleti acayip çok kullanıyorum. Keşke altına baz sürmeseydim ya. Şimdi kamerada size yansıtamadığıma çok emin hissediyorum kendimi ama Black Honey sürmediğimiz yerlerde gerçekten bir renk yansıması böyle fırçayla dağıtınca çıktı. Bir ara allık sürmeden de deneyelim ama şöyle içlerine de bej rengini sürelim. Güzel. Eyeliner süremem birisinin challenge'ı daha büyük hale getirmesi nedir? Telefon ekranından sürmek. Hiç kasmıyorum. Ben bir Ariana Grande'yim şu an. Öyleyim öyleyim. Biraz Ariana'yım. <laughs> Biraz oldu, biraz olmadı. İşte böyle zamanlarda geliyor. Bırak, kapat. Aç Law and Order'ını izle. Maskara yaralarımı saracak bence. Bu aralar çok bunu kullanıyorum. Her şeyi daha güzel hale getirmiyor mu? Peki bir çılgınlık yapalım mı? Bence yapalım. Yapalım. Neden yapmayalım? Çünkü zaten makyaj geçiş videosu olacak. Zamansızlık ilk başta. Ah. Her kahkülden vazgeçmek istediğimde kahkülüm hoşuma gidiyor. Saçım da örgülüydü. Bakalım açınca bizi ne hale getirecek. Saç şekillendirici alamam. Saç şekillendiricilerden bir tanesiyle ilgili bir vision board'umda sponsor olması hayali var. Bence olur. Şu ışığın da rengini değiştiririz. Tabii turkuaz yapmayalım. Turkuazdan bıktım. Çünkü ben biraz. Gözlerimi mavi yaptık diye mavi de olabilir. Transition'ı yapmaya gidiyorum. Hoşçakalın.